Herkese selam arkadaşlar. Şimdi ne yapıyoruz? BİM kırtasiye alışverişi sizlere göstermek için. Ama şöyle yapalım ya. Evet. Bir tane bundan aldım. Burada bir tane kalmış gerçekten. Başka hiç başka yoktu bundan. Bayağı fazla şey vardı. Kedili falan vardı. Köpekli falan ama yani bütün çeşitler vardı. Bundan bir tane bulabildim. Çok güzel. Bence şu yeşil de geliyor değil mi bunu çekerken? Ha, evet. Bayağı güzel bir şey bu. Bayağı sığar şuralara falan. Bir de kurbağayla, ım, kurbağanın yeşiliyle bu sarı bence uyumlu olmuş. <gasps> Ben bunu atmam. Çok güzel. Dur. Ve kitap okurken araya yapıştırmak için veya defterde falan işte kaybetmemek için bir yerleri bundan aldım. Reklam. Şöyle. Şuradan şöyle açıyor. Aa, uykucu yazıyor. Buradan böyle açıyorsunuz. Burada böyle, aa bak bak. Ben sadece şunlar çıkıyor zannediyordum. Burada bir de böyle şey varmış. Ben bunu sadece resmi sandım ama değil. Bir sürü var. Oha. Hem bundan var. Bu normal böyle yazmak için kapibaralı. O ye Demet, Demet Kirtay görmesin. Böyle bunlara bayıldım. Çok tatlı. Bu hastalanmış. Yazık yazık. Bunu Demet Kirtay görmezsin. Türkiye'ye gelmek ister. O ye. Çok tatlı. Ben Demet Kirtay'ın eşi şey Kayserili diye biliyorum. Hani öyleyse gelsin vereyim. Bak. Böyle bir kalem aldım. Bu yirmi lira. Şöyle oynuyor burası. Ve bundan da bir tane kalmıştı. Benim şansım maşallah. Bundan da bir tane kalmıştı ama bundan iki tane vardı. Birisi kedili, bir tane de kapibara. Kedili olandan dört beş tane vardı ama kapibaralı olandan iki veya bir tane falan vardı. Ve ya da dur şunu hemen göstereyim. Bu da böyle uçlu bir kalem. Gene bu bir tane kalmıştı. Bayağı dağıtmışlar. Şöyle odaklanmıyor. Neyse ucu açılıyor işte falan filan. Bundan bir tane uçlu kalem ve bir tane böyle kawaii kedisi. Çok tatlı değil mi? Simli falan ve bu bayağı böyle, bu kırk liraydı. Biraz pahalı gibi ama elde tutuşu çok güzel. Buraya bir tane şey yapmışlar, silikon böyle. İki tane kesilebilen silgi almış, aldım. Pembe ve sarısı da vardı ama ben onu almadım. Yani bu ikisi çok daha güzel. Ay. Dank. Bunlar kesilecek. Keserim. Ve En heyecanlısı ve en pahalısı. altmış lira bu ya. Açalım mı? Allah. Ee, beceri sıfır. Ben bunu açıp geliyorum hemen. Bunlar dörtlü diyor paketinin ama arkalı önlü. Evet, böyle bakar mısınız? Çok güzeller. Odaklatayım durun. Bakar mısınız? Bir de şurayı. Pembe, yeşil. Hmm, bu ikisi de pembe değil mi ya? Ha, bu koyu pembe ama bu şu lila gibi bir şey bu. Bu lila gibi. Bu da bebek mavisi. Böyle bir em, koyu pembe gene. Böyle bir açık pembe. Biri nerede? Heh. Bu da mor ve turuncumsu bir renk. Odaklamadı. Odakla. Odakla yoksa seni döverim. Neyse. Böyle bunlar altmış lira. Bu kırk ve yirmi olarak bunlar da altmış lira. Etti yüz yirmi. Abo battık. Bu ikisi yirmi beş lira. Etti yüz kırk beş lira. İnşallah doğru hesaplıyorumdur. Bu da yirmi lira. Etti yüz altmış beş lira. Bu da yirmi beş lira. yüz altmış beş, yüz seksen beş, yüz doksan lira falan. İşte siz hesaplayın, benim beynim dönmüş. Neyse dur baştan hesaplayalım. Bu yirmi beş. Bu da yirmi lira. Bu kırk beş. kırk beş. kırk beşe şu ikisi de yirmi beş olduğu için bunları da ekleyeceğim. Ha biz niye tantanasını yapıyoruz ya? Ben hesap makinesiyle hesaplayıp geliyorum. Doğru bilgi, doğru bilgi vermek istiyorum. Her an yanlış yapabilirim. Arkadaşlar gerçekten doğru hesaplamışım. Alkış. Bravo bana. yüz doksan lira ediyormuş gerçekten. Çok çok zekiyim. Kendimi avutma şekli. Bayağı güzel ama. Şunları keseceğim ben. Evet arkadaşlar, kanalıma, videoma abone olmayı unutmayın. Bu arada şey de alacağım ben sonra. Şimdi, aa, bu arada arkadaşlar çevirmeli pastel boya var. Ya zaten resim hocası hep bizden pastel boya istediği için pastel boyalarla resim yapıyoruz. Hala. Neyse.
Belki isterse onu alırım çünkü yani durmadan benim pastel boyalarım kırılıyor falan. O yüzden bence o çok iyi bir şey. Bir de simli keçeli kalem vardı ama onu bence almayı hiç tavsiye etmiyorum. Bayağı kötü yani, hemen bozulur gider. Bu arada bir de şey aradım ben. Simli jelli kalem. Çünkü geçen sene aldığım ve yani yedinci sınıfın başında aldığım BİM'den, gene BİM'den almıştım. E, yedinci sınıfın sonuna kadar kullandım. Hatta şimdi iki tane simine hala içindeki jel var yani. Türkçeyi unuttum gene. Neyse. Bu sene de ondan almak istedim. Baya baya iyi kullanılıyor ama yok, bulamadım ya. Bulursam alırım gene ama bir de geçen sene aldığım bir silinebilir jel kalem yok. Neydi? Silinebilir tükenmez kalem vardı. O da böyle tepesinde kedi vardı, böyle bir şey. Ama o bitti. Yenisini aradım, bulamadım. Onu geçen sene almadım. Beşinci sınıfa başlarken almıştım ama çok güzeldi. O altıncı sınıf sınıfa kadar kullandım ben onu. Hatta yedinci sınıfta da kullandım. Bayağı iyi devam ediyor yani ömrü. Ama öldü. Evet. Biraz hastayım. Sesim kesiliyor zaten. Arkadaşlar, saçımı kestirdim. Ağlama hissi. Hadi görüşürüz.